Sen bana inanmadın ama belki bunu izleyince inanırsın.
Ne var bunun içinde?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. İlginç.
Ya zaten zor kurtardım paçayı. Sadece içinde önemli bir şey olduğunu biliyorum. Abim sizi rezil etmek için bir, bir şey planladı. Bu iyiliğimi de unutmazsın artık.
Gölgen olacağım senin. Gerçekten bir daha karşıma çıkmayacaksın. Senin aklını alırım. <laughs> Unuttum bir şey oldu mu? Dur bakayım. Yok olmadı galiba. Ne oldu? Şaşırdın mı? Bunlar senin lafların Saya. Şimdi gelelim benim laflarıma. Mesela en sevdiklerimden biri. Ben yaş tahtaya basmam. Şekil bir A, resim B, yine basmadım. Değil mi? Şimdi sen bu C D'den bir şeyler çıkacak sandın, tırstın, kabul et. Ama çıkmadı. Tahmin ettiğin gibi olmadı. Neden biliyor musun? Çünkü ben senden daha akıllıyım. Levo. Her şey tamam değil mi? Arıza çıkmayacak.
Merak etme abi. Bizimkiler aportta bekliyorlar.
Güzel, tamam, iyi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bir buraya bakabilir misiniz? Şimdi çok önemli bir anons yapacağım. Malum bugün yılbaşı ve yaklaşık bir buçuk saat sonra yeni yıla gireceğiz. Ve yeni yıla nasıl girersek...
Öyle geçer. Bütün yıl öyle geçer.
Aferin arkadaşa, kocaman bir alkış. Ve o yüzden şimdi biraz eğleneceğiz. Levo, oynat kardeşim.
İlle de dansöz dedin. Al sana dansöz.
Ya abim buraya getirdiyse seni?
Barış dinlemeyince seninle konuşmak istedim.
Alo abi, ne haber? Benden de iyilik, sağ ol. Ee, ya bak senden bir şey rica edeceğim. Ha aynen, grafik mafik. Bir arkadaş için yılbaşı şakası ayarlayacağım da. Ha dansözlü mansözlü.
Dansöz Aksel.
Kerem.
Gel lan buraya.
Ne oluyor lan?
Kaçtılar ya. Can. Herkesi eve yolluyorsun, parti bitti.
Tamam.
Hadi hemen.
Arkadaşlar parti bitmiştir. Dağılabiliriz. Buradan da çıkabilirsiniz, buradan da çıkabilirsiniz. Böyle gidin, böyle devam edin. Gidin.
Hadi bunu da götürsene.
Gel, gel.
Hadi hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şampiyon.
Barış.
Gel.
Yarın arayacağım seni. Okey. See you.
Ne yaptınız? Neredesin?
İyi, herkes evine dağıldı. Sorun yok yani. Kerem mekanda kalmak istedi. Ben de Barış'ı bıraktım, yanınıza geliyorum şimdi.
Tamam. Biz de sahildeyiz Zeynep'le.
Tamam, yaklaşınca ararım ben sizi.
Kerem neredeymiş?
Ya Kerem mekandaymış. Can da birazdan yanımıza gelecek. Hadi gidelim biz.
Ya sen git, ben biraz daha burada kalmak istiyorum.
Hayatta olmaz ya. Bir sürü sapık vardır şimdi dışarıda.
Hiçbir şey olmaz bana. Canım arkadaşım, mutlu yıllar. Bu sene her şey istediğin gibi olur umarım.
Umarım hepimiz için. Ha, bu arada eve gidince mutlaka haber veriyorsun, tamam mı?
Tamam, sen merak etme. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.